Oğlum Tung Tung bebek, senin hala burada ne işin var? Hadi okuluna derhal.
Ay evet oğlum ya, artık okula gitmen gerekiyor. Hadi bir an önce derslerine git.
Anneciğim babacığım siz ne saçmalıyorsunuz ya, ne okulu, okula falan gitmek istemiyorum ben, istemiyorum. Şu halimize bakın, yaşadığımız yere bakın, ne okulu ya, okula falan gitmem ben. Onun yerine gideceğim, çalışacağım, sanayide falan çalışacağım, para kazanacağım. İğrenç bir yerde yaşıyoruz, size ev alacağım.
Ne varmış oğlum yaşadığımız yerde he? Ne varmış?
Ay evet oğlum, mis gibi ev işte, mis gibi ev.
Ulan ne demek ne var, her yerden su akıtıyor, her yerde kaka var, tuvalet bile yok. Kakamızı sürekli yerlere yapıyoruz, kokudan bayılacağım vallahi ya.
Tamam oğlum işte, o yüzden okuluna gideceksin, derslerini iyice çalışacaksın, iyi notlar alacaksın, büyük adam olacaksın. Bize de büyüyünce güzel bir mesleğin olunca ev falan alırsın, tamam mı oğlum?
Evet canım oğlum benim, şimdi senin olman gereken yer okul. Hadi bakalım derhal okula, Baldi öğretmenini kızdırma, biliyorsun çok kızıyor geç kalanlara.
Of ya of, tamam, burada ıslanmaktan iyidir okul. Gerçi okulda da herkes benimle dalga geçiyor. Ev dediğimiz yere bak ya, ne kadar kötü. Yapacak bir şey yok ama. Paramız yok hiç, ne yapalım ne yapalım. Sanki okula gidince param olacak ya, of. Selamun aleyküm arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl ya, derse girmeden oyun oynayalım mı birlikte, takılalım mı biraz?
Arkadaşlar duydunuz mu ya? Ne oluyor? Sinek mi vızıldıyor he? Sinek mi vızıldıyor? Bir sesler geliyor ama tam anlayamadım ya. Sinek geldi herhalde. Sinek vızıldıyor.
He vallahi Efekan kardeşim sinektir bu ya, sinek.
Ay keşke sinek olsa, böcek resmen böcek.
Ha, ne oluyor lan? Benim işte, benim tung tung bebek. Geldiğimi görmüyor musunuz ya, görmüyor musunuz? Ne sineği ne vızıldaması hı? Dalga mı geçiyorsunuz benimle hı?
Oğlum tabii ki dalga geçiyoruz. Gerizekalı seni istemiyoruz. Görmemezlikten geliyoruz işte. Neyini anlamıyorsun bunu aptal. Senin gibi pis ezik fakirlerle işimiz yok bizim. Defol git.
Ay evet ya, iğrençsin sen, iğrenç, pis fakir, ezik. Zaten ev dediğiniz yerde de sürekli kakalar var, iğrenç kokuyor, önünden bile geçemiyoruz, bir de su akıtıyor deli gibi. Aynen, o pislik kokuyu da yanında taşıyorsun, seni görmemezlikten geliyoruz yani. İstemiyoruz, sevmiyoruz seni, pis fakir, defol git defol, bizle arkadaş olamazsın.
Ne alaka ya, param yok diye niye arkadaş olamıyormuşum sizinle? Niye dışlıyorsunuz beni? Ne yapabilirim yani? Allah beni fakir yaratmış, ne yapayım? Ben istemez miydim zengin olmayı hı? İstemez miydim?
Lan yürü git, ne Allah fakir yaratmış lan, baban tung tung sahur demek yerine öyle gezmek yerine gitseydi düzgün bir mesleği olsaydı. Çalışsaydı para getirseydi eve, geri zekalı, Allah öyle yaratmış diyor bir de. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar hangisini daha çok seviyorsunuz? Ali'yi mi Efekan'ı mı? Vallahi ben Ali'yi daha çok seviyorum. Hadi yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu da sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Vallahi aslında haklılık payı var. Allah böyle çirkin yaratmış bunu. Pis çirkin, ezik herif, ezik.
Ay hemen neyse, yeterince muhatap olduk, daha fazla konuşmayalım, birileri görür arkadaş zannederler bizi sonra. Evet evet, şehirde adımız çıkar bu ezik pis fakirle arkadaş derler, konuşmayalım artık bununla.
Ulan siz ne kadar kötü insanlarsınız ya, sırf fakirim diye benden utanıyorsunuz, utanıyorsunuz, arkadaş olmuyorsunuz. Benimle dalga geçiyorsunuz, ailemle dalga geçiyorsunuz. Ama göstereceğim size, göstereceğim. Ben ve ailem çok zengin olacağız. İşte o gün hepiniz bana köpek gibi yalvaracaksınız, kölem olacaksınız ama ben sizin yüzünüze bile bakmayacağım.
Ya hey kanka, ben demesi, hadi derse gidelim ya, konuşmayalım şu ezikle daha fazla, hadi.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz bakalım. Lan tung tung bebek, o ne lan? Evinden bok mu getirdin okula?
Ya hayır öğretmenim, ne alakası var ya, şaka olsun diye birisi koymuş bunu masama, hayır. Ben getirmedim, ben yapmadım.
Ola hadi lan oradan, tuvalete bile yetişememişsin, masanın üstüne kakanı yapmışsın ezik herif.
Ay iğrenç öğretmenim, atın şunu sınıftan atın. Bu ne böyle ya, bu ne edepsizlik, masaya sıçmış.
Evet öğretmenim, leş gibi koktu ya, atın şunu sınıftan atın.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Kaç yaşındasın? Niye masaya sıçıyorsun lan?
Ya vallahi ben yapmadım öğretmenim, vallahi bunlar koymuş, bunlar yapmış. Yemin ederim ya, yemin ederim.
Gördünüz mü, ben size demiştim, harika şaka. Baldi öğretmen gerçekten tung tung bebek sıçtı sanıyor. Ay evet Keko, iyi ki sıçmışsın tung tung bebeğin masasının üstüne.
Tabi kardeşim, ne sandınız? 3 gündür tuvaletimi tutuyorum bu şaka için ya. Vallahi 10 kilo verdim ya.
Öğretmenim neyse ne ya, bu arkanızdaki paralar da neyin nesi, amma çok para var orada.
Evet öğretmenim ya, o paralar ne? O kadar parayla tüm şehri satın alabiliriz yani.
Buradaki paralar ne biliyor musunuz çocuklar? Bugün size sorular soracağım. Ve ders bitimine kadar en çok soruyu bilen kişi bu paraların sahibi olacak. Yani bugün okula gelmekle çok mantıklı bir şey yaptınız. Burada o kadar çok para var ki bu paraları kazanan gerçekten tüm şehri satın alabilecek kadar zengin olacak.
Oha, iyi ki annemle babamın lafını dinleyip okula gelmişim. Eğer bütün sorulara doğru cevap verirsem o paralar benim olur. Çok zengin oluruz. Ailem ve ben sonunda düzgün bir hayat sürebiliriz.
O paraları benim almam lazım, benim.
Hadi lan oradan, asıl benim almam gerekiyor, benim.
Vallahi kardeşim benim aklım yarım çalışıyor. Dandik yani benim akıl. Ben kesin bilemem soruları. Ama parayı kazanan kişiyi çok güzel döver, tehdit eder, paralarını alırım. <laughs>
Oğlum Efekan bak bana bak, bu tung tung bebek doğru cevap verir mi sence sorulara?
Yok be oğlum, bu yemek bile yiyemiyor yani. Öyle düşün, bunun kafası basmaz. Çok fakir bunlar. Biz biliriz, bütün sorulara doğru cevap veririz, paraları da alırız. Bununla daha çok dalga geçeriz.
Tamam kanka, harika planmış. Tung tung bebek eğer kazanırsa çok kötü olur çünkü bütün laflarımızı yutarız, rezil oluruz.
Ve olacaksınız da ben kazanacağım, göreceksiniz.
Ama çok konuştunuz ya, neyse başlatıyorum. Hortumu olan kocaman hayvan hangi hayvandır?
Hortumu olan koca hayvan mı? Ulan Keko sen diyeceğim de senin hortumun yok.
Eren vallahi seni çok fena döverim he. Düzgün konuş lan benimle, çıkışta gel oğlum, kafanı koparacağım.
Aa, hortum oğlan, hortum oğlan en büyük hayvan. Maymun mu öğretmenim?
Yok lan oğlum, maymunların hortumu mu olur, manyak mısın? Kuyrukları oluyor. Ne acaba ya, goril mi ya, goril mi?
Şimdiye kadar kimse doğru cevap veremedi çocuklar.
O zaman ben vereyim öğretmenim, ben vereyim. Tabii ki de fildir, fil.
Aferin lan Tung Tung bebek. Doğru cevap verdi Tung Tung bebek. Bir tane doğrusu var. Şimdi diğer soru geliyor.
Ay oha, Tung Tung bebek mi doğru cevap verdi? Vay anasını.
En soğuk mevsim hangi mevsimdir? He?
En soğuk mevsim tabii ki de yaz mevsimidir öğretmenim.
Oğlum bebek polis sen manyak mısın? Yazın nasıl soğuk gidiyoruz denize falan giriyoruz ya. Soğuk havada girilir mi denize?
Tamam işte öğretmenim, denize falan giriyoruz, çok üşüyoruz. O yüzden en soğuk mevsim yaz mevsimi. Oğlum bebek polis, senin aklını kuşa taksak kuş ters uçar ya, manyak seni. Hava mı soğuk oluyor salak seni? Denize girince sen üşüyorsun sadece, hava soğuk olmuyor ki. Öğretmenim en soğuk mevsim tabii ki de sonbahardır çünkü sürekli yağmur yağar.
Ulan bu kadar geri zekalı aynı sınıfta nasıl toplandınız lan siz? Bir tane doğru cevap veren yok be.
Öğretmenim tabii ki de kış mevsimi, kış en soğuk kıştır, kar yağar. Hatta hava eksi derecelere bile düşer, çok üşürüz kışın. Gerçi biz fakir olduğumuz için her mevsim üşüyoruz yani, kömür yakamıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Vay be oğlum, bir doğru cevap daha verdin, helal olsun. Yavaştan dersi bitireceğim. Eğer Tung Tung bebek bir soru daha bilebilirse bu paralar onun olacak.
Efekan kardeşim bir şeyler yapmamız lazım. Adam çok zengin olacak ya.
Evet oğlum, bilmemiz lazım. Acilen bütün sorulara doğru cevap verelim Alperen.
Hadi sadece bir soru arkadaşlar, lütfen bakın benimle çok dalga geçiyorlar. Yorumlarda doğru cevapları yazın, ben de hemen doğru cevabı vereyim, paraları kazanayım. Bana yaptıkları kötülük bedelsiz kalmasın. Lütfen arkadaşlar Baldi öğretmenin sorularının cevaplarını yorumlara yazın.
Evet söyleyin bakalım, 14 artı 12 kaç eder?
Öğretmenim öğretmenim 14 artı 12 tabii ki de 26 eder, 26.
Oha Tung Tung bebek, sen ne kadar zeki bir çocukmuşsun. Biz seni boklu diye yargılamıştık ama çok zekiymişsin oğlum, aferin. Sorduğum bütün sorulara sen doğru cevap verdin. O yüzden bu paralar artık senin. Sen çok zenginsin oğlum. Bu şehrin en zengini artık sensin.
Ne işte bu, yaşasın, çok zenginim, oley.
Tung Tung bebek, sen benim en yakın arkadaşımsın ya, canım kardeşim benim.
Hadi lan oradan Efekan, senin yaptıklarını unutmadık. Asıl benim en yakın arkadaşımsın sen Tung Tung bebek. Ay Tung Tung bebek, çiçeğini çikolatanı al gelin akşam beni isteyin babamdan.
Evlenelim, sana çok aşığım.
Kardeşim senin için canımı bile veririm. Sen de bana bir 500 bin TL verir misin? Ne olur ya?
Hadi lan oradan, bana yaptıklarınızı unutmadım. Şimdi zengin olunca ben hemen yalakalık yapıyorsunuz. Defolun gidin. Bu parayı ailem için kullanacağım ben. Ailem için düzgün bir hayatımız olacak.
Oğlum bu paralar ne lan? Ne yaptın sen? Banka falan mı soydun?
Ay hayatım, tung tung sahur, biz bunu okula diye gönderdik, bu gitmiş soyguncu olmuş.
Yok anneciğim babacığım, okulda bu paraları bileğimin hakkıyla kazandım. O kadar zekiyim ki bu paraları kazandım. Soygun falan yapmadım. Artık bu paralar bizim, çok zenginiz. Öyle iğrenç bir hayat yaşamamız gerekmiyor.
Ne? Gerçekten mi? Aslan oğlum benim. Aslan oğlum.
Ay oğlum harikasın sen, harikasın, bu paralarla istediğimizi yaparız.
E tabi canım, iyi ki sizin lafınızı dinlemişim, okula gitmişim, sayenizde çok zengin oldum. Demek ki çocuklar annesiyle babasını dinleyip okula gitmeli. <laughs>